Herkes için Sağlık programından merhaba. Programımızın konusu Greenlight yöntemi.
Greenlight, selim prostat büyümesinin tedavisinde kullanılan lazer yöntemlerinden bir tanesidir. Greenlight lazerle prostat ameliyatında hastalar anestezi alamayacak durumda da olsalar lokal anestezi ile bu ameliyatın yapılabilmesi avantajlarından biridir. Bunun dışında ameliyatın kanamaya yol açma riskinin azlığı, sonda kalış süresinin kısalığı, hastanede yatış süresinin kısalığı gibi avantajları vardır. Selim prostat büyümesinin cerrahi tedavisinde kullanılan klasik yöntemlerin kanama riskinin nispeten fazlalığı, idrar sondasının uzun süre kalışı ve hastanede yatış süresinin uzunluğu gibi dezavantajları vardır. Greenlight ile buharlaştırma yönteminde ise kanama riski çok azdır, idrar sondasının kalış süresi daha kısadır ve hastanede yatış süresi bir günle sınırlıdır. Greenlight operasyonu uygulanan hasta genellikle operasyondan bir gün sonra sondası alınarak evine taburcu edilir. Hastanın normal aktivitesine dönmesinde bir sakınca yoktur. Ancak bir ay süreyle dikkat edilmesi gereken hususlar arasında ağır yükler kaldırma, bisiklet ya da motosiklet gibi vasıtalara binmemek yer alır.
Herkes için sağlık dileklerimizle. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.